Herkese merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle birlikte muhallebili Kemal Paşa tatlısı yapacağız. Siz bu tatlıyı muhakkak büyük kalıplarda, borcamlarda görmüşsünüzdür. Ama ben bunu iki Kemal Paşa arasında muhteşem muhallebisiyle görüntüsü çok şık, yapımı da oldukça basit, güzel bir tarif vereceğim. O zaman malzemelerimizi sayalım ve hemen yapmaya başlayalım. bir litre süt, iki buçuk Türk kahvesi fincanı toz şeker ve yine iki fincan un, bir çorba kaşığı tereyağı, bir paket vanilin ve her yerde bulabileceğiniz bir paket Kemal Paşa tatlısı. Olarak Kemal Paşa tatlısını hazırlayacağım. Bunun için bir litre suya ihtiyacım var. Bunun üzerine toz şeker ve karıştırarak şekeri eritelim. Aldığınız Kemal Paşa tatlısı paketinin arkasında hazırlanışı yazıyor arkadaşlar. Onu uygulayarak hazırlayabilirsiniz. Şeker eridikten sonra üzerine bir paket Kemal Paşa alalım. Ve bu şekilde on beş yirmi dakika bir arada kaynatacağız. Tatlımız hazır olduktan sonra şerbetin içerisinden alıp soğumaya bırakalım. bir litre sütü bir tencereye alalım. Üzerine un, toz şeker, hepsini bir arada karıştıralım. Daha sonra bu karışımı ocağa alıp koyulaşana kadar karıştıra karıştıra pişirelim. Muhallebimiz kaynamaya başladıktan sonra içerisine tereyağını ekleyelim. Ve bir paket vanilin. Bu şekilde bir iki dakika daha kaynatıp altını kapatabiliriz. Soğuyan muhallebiyi sıkma torbasına yerleştirelim. Tatlımız soğuduktan sonra keskin bir bıçakla ikiye bölelim. Böldüğümüz tatlıların bir tarafına muhallebiyi yerleştirelim. Ve üzerini kapatalım.
Yapımı hem basit hem de görüntüsü şirin şirin muhteşem tatlımızı tamamladık. Umarım siz de denersiniz. Denerseniz eğer Instagram hesabınızdan Azime Aras etiketiyle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve videolarımı izledikten sonra beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı sakın unutmayın. Başka başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.